Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Kandiliniz mübarek olsun. Rabbim Celle Celaluhu daha nice nice kandillerde hep beraber kavuşabilmeyi nasip etsin. Tabi inanıyorum ki bu gece camilerde, evlerde en güzel şekilde ibadetler ederek, en güzel şekilde zikirler, Kur'anlar, ibadetlerle bu geceden istifade etmeye çalışacağız. Ama tabi bir de yarın var. Yarın için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ın belirttiğine göre şöyle buyuruyor. Kim Recep ayının 27. gününde oruç tutarsa kendisine 60 ay oruç tutmuş sevabı verilir. İnşallah Rahman biz de yarın orucumuzu tutalım. Bu güzel sevaptan mahrum kalmayalım inşallah. Rabbim Celle Celaluhu artık Recep ayının da sonuna geldik. İnşallah bu Recep ayını rızasına en uygun şekilde tamamlayabilmeyi hepimize nasip eylesin. Hayırlı kandiller olsun. Dualarınızda bizi de araya sıkıştırmayı unutmayın inşallah.